Şimdi işitme cihazları ile ilgili ve koklear implant noktasında teknolojinin bu kadar ilerlemesi ve yapay zekanın dünyada da gelişmesiyle beraber arkadaşlarımızın hazırladığı sorunun özeti şu: Türkiye'deki odyologlar bu gelişmelere ne kadar hazır şu anda ve hazırlanmak için neler yapılabilir?
Şöyle, yapay zeka çok hızlı gelişiyor zaten biliyorsunuz. Yapay zeka çok hızlı geliştiği için bizim odyologların da yeni teknolojiye uyum sağlaması gerekiyor. Bu zaten bildiğimiz bir şey. Hani ben bile zaten uyum sağlamakta zorlanıyorum. Hocaların da uyum sağlamakta zorluk çektiğini düşünüyorum. O yüzden bir uyum sağlamada zorluk var. Çünkü çok hızlı gelişiyor sistem. İşitme cihazlarının bir önceki segmentine göre bir sonraki segmentinde yapay zeka aktiviteleri çok daha hızlı bir şekilde değişiyor. Bu gibi durumlarla adapte olabilmek için güncelliği öncelikle çok iyi takip etmek lazım. Yani sadece bir öğrenci derslerde işlediği bilgilerle birlikte bu güncellere hakim olamayacaktır. Bununla ilgili güncel makaleleri, işte işitme cihazı ve koklear implant firmalarının neyi yeni teknolojide neleri yaptı takip etmelerini ben tavsiye ederim özellikle. Biz de takip etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince ama hızlı ilerliyor. Öncelikle takip çok önemli. Bir de dediğim gibi yazılım noktasında az önce konuşmuştuk herhalde kayıtta sıkıntı olduğu zaman. Biraz daha böyle yazılım bilgisi, mühendislik bilgisini çok hafif, odyologların bilebileceği kadar bilmemiz bile bize çok fayda sağlayacaktır. Bugün mesela bir yurt dışında yüksek lisansa doktoraya gittiğiniz zaman özellikle odyoloji alanında sizden belli başlı analiz programlarını bilmenizi istiyorlar. Örneğin işte SPSS'tir, Python'dır. Hani belli başlı yazılımlara hakim olmanızı istiyorlar. Tabii ki arayüzleri hepsinin var. İşitme cihazı firmalarının koklear implant ama sizin ona yapacağınız bir müdahale, bir ayar için bu gibi şeyleri bilmek, özellikle research olarak ileride araştırmacı olarak çalışacaksanız çok önemli. Klinik odyolog olacaksanız da en azından yapay zeka temelli artık biliyorsunuz ChatGPT'ye kod yazdırıp işitme testi bile oluşturabiliyorsunuz. Mesela kliniğinizde gürültü konuşmayı ayırt etme testi yok, bir devlet hastanesindesiniz. Çok rahat bir şekilde kendiniz bir yapay zeka desteğiyle gürültü konuşmayı ayırt etme testi de üretebilirsiniz. Bu gibi çok güzel fırsatlar var. Bunun için benim size tavsiyem en azından biraz kodlama, çok hafif yani öyle tabii ki mühendis gibi ya da yazılımcı gibi kodlama bilmenize gerek yok. Biraz daha onları öğrenebilmek.
Evet, aslında bu tüm Türkiye'nin sorunu olabilir hocam. Yapay zekaya çok geç aşina olduk.
Evet.
Bundan yıllar önce Avrupa'da ve diğer ülkelerde kullanılıyordu. Son 2 yıldır herhalde Türkiye'de çok fazla gündemde.
Yani evet, 4-5 yıldır gündemde ama ben yine burada şeye özellikle söylemek istiyorum. Önce bir odyoloji adam akıllı öğrenmemiz lazım. Sonra teleodyolojiye falan geçeriz. Biraz odyoloji temeline odaklanıp neyin nereye gittiğini çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bir önceki soruda konuşmuştuk. Lütfen biraz işin mantığını öğrenmeye yönelebilirsek hem bir şeyler öğrenmemiz çok kolay olur hem de çok kısa bir zaman ayırarak çok daha fazla şey öğrenebiliriz. O öğrendiğimiz şeyleri de yaptığımız testlerle ekarte edip hastanın sorunu nedir, tedavisi nedir bunu planlayabiliriz. Yani odyologluğun ne olduğunu önce hatırlamak gerekiyor. Teleodyoloji konuştuk ama bunu da tekrar vurgulamak istedim özellikle.
Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkür ederiz. Arkadaşlarımız bir soru daha iletmemi istediler size. Bu soruda da Avesis ve ResearchGate gibi platformlarda çok sayıda yayınınız mevcut.
Tabii.
Bu yayınlarda multidisipliner... <laughs> Şimdi çok sayıda dedim diye mi güldünüz hocam?
Aynen.
Az mı?
Ya yok.
Yeteri kadar fazlasıyla var hocam şimdi.
Allah'a şükür diyelim, biraz var. Daha çok olanlar vardır.
Maşallah diyelim hocam.
Her zaman hedefimiz literatüre katkı sağlamak diyelim.
Yani evet, arkadaşlarımız fazla olarak düşünmüşler, böyle yazmışlar. Bence de doğru yazmışlar.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Multidisipliner çalışma örnekleriniz var hocam.
Evet.
Bir araştırmacı odyoloğun kendi uzmanlık alanının dışına taşan çalışmalarda yer alabilmesi ne gibi olumlu sonuçlar doğurur ya da ne gibi dezavantajları vardır? Bunlardan biraz söz edebilir misiniz?
Ya şöyle, biz zaten biliyorsunuz sağlık alanında çalıştığımız için zaten bir multidisipliner çalışma alanına adapte olmalıyız. Benim gördüğüm kadarıyla research kısmında çok fazla hani kendi içimizde kalıyoruz. Diğer alanlarla çok birlikte hareket edemiyoruz. Mesela işte bize çok yakın birçok alan var. Dil konuşma terapisi var. Türkiye'de biliyorsunuz birlikte hareket etmemiz gereken.
Hocam <laughs> ama hiçbir zaman birlikte hareket edemediğimiz.
<laughs> Evet, öyle küçük sıkıntılar var ama yavaş yavaş sayılar arttıkça bence sorunlar ortadan kalkacaktır. Kulak burun boğaz tabii ki ana bizim alanlarımızdan. Daha sonra mesela ben danışman hocam sayesinde onu konuşuyorduk. Hem biyofizik alanı hem dil bilim alanındaki değerli hocalarımla tanışma fırsatım oldu. Buradan Didem hocama da o konuda teşekkür etmem lazım. Beni bu alandaki network'ümün açılması açısından önemli bir fırsattı. Hani sadece ben değil, Hacettepe'deki birçok hocamız, yine danışman hocaları insanlara böyle fırsatlar sunabiliyor. Zaten bence bir danışman hocanın, yani yüksek lisans ya da doktora tez danışmanı hocanın yapabileceği en önemli şeylerden birisi öğrencisine network sağlamak. Çünkü o kişi daha çok bir ağa sahip. O network'ü sağladığı zaman biz multidisipliner olarak hareket edebiliriz. Çünkü yeni yüksek lisansa başlayan bir öğrenciden git hemen işte şu psikoloji alanına git ya da ne bileyim ergoterapi alanına git de az görenlerle ilgili bir çalışma yap diye beklemek fazla abartı olur. Esas olarak orada danışman hocanın o kişiye yönlendirmesi gerekiyor. Ben de sağ olsun tekrar söylediğim gibi onun sayesinde yeni ağlar elde ettim. Bu çok fazla şey katıyor. Çünkü İşte mesela ben doktora tezimde dinleme eforu çalışmıştım. Burada EEG kaydımız ve aynı zamanda göz bebeğinin dinleme eforuna etkisini ölçebilmiştik. Şimdi bunlar tamam çalışılabilir bireysel olarak ama bir biyofizik alanından hocamız vardı. Bir de dil bilimi alanından hocamız vardı. Onların çalışmaya katkısı çok fazla oldu. Yani çalışma ilk başta benim kafamda düşündüğüm, danışman hocamla düşündüğümüz dışında dallandı ve budaklanabildi.
Bunun sebebi çünkü biyofizikteki hocamızın EEG cihazında şu kantitatif değerler var. Benim çok o zaman hiç bilmediğim şeyler. Bunu da kullanabiliriz demesi, göz bebeğiyle birlikte mikrosakkatlara bakabiliriz. Yani işitsel dikkati de aynı zamanda ölçebiliriz demeleri çok büyük ufuklar açtı benim önümde. O yüzden multidisipliner çalışmak her zaman çok önemli. Bu arada şeyden de çekinmeyin, hani illa danışman hocanız sizi ayarlayacak dedim de öyle olmak zorunda da değil. Çünkü örneğin Hacettepe'den örnek verelim Alper, sen de oradan mezunsun. Orada yüksek lisans yapan bir öğrencisiniz. Yüksek lisans erken ama doktora yapan bir öğrenci olduğunuzu varsayalım. Çok rahat hastanedeki birçok alanla gidip çalışma yapabilmeniz mümkün. Sadece önce biraz literatür araştırması yapmanız gerekiyor. Onun için de literatür okur yazarlığınızın iyi olması gerekiyor. Bu da bence bir yetenek. Yani makaleleri İngilizce olarak en azından özetten okuyup çıkarmanız gerekiyor. Yani İngilizcenizin iyi olması lazım ki biraz makale okuyun, insanlar neler çalışmışlar, yurt dışında neler yapılıyor güncel olarak. Bunları bir görürseniz bunu da Türkiye'de çok rahat uyarlayabilirsiniz ama şeyden korkmayın. Benim en büyük tavsiyem olur. Birçok insanla tanışmaya çalışın. Kongrelere katılıyorsanız boş boş konuşmalara girip çıkmayın. Orada konuşan hocalarla, kişilerle oturun. Mesela işte Ekim ayında, buradan reklam gibi olacak, İşitme Cihazı İmplantlar Kongresi var. Hemen sonrasında bizim Trakya Üniversitesi'nden Erdoğan hocamız ve Ankara Üniversitesi'nin ortak düzenlediği İç Kulak Araştırmaları Kongresi var. Hem ikisi de Ekim ayında, birisi Ankara'da, birisi İstanbul'da. Her iki kongrede de çok değerli araştırmacılar var. İlginizi çeken konuda alan dışındaki kişilerle kongrenin dışında da konuşup kendi fikrinizi sormanız, oraya biraz çalışıp gitmeniz size çok şey katacaktır. Biz de biraz biliyorsunuz kongreler daha çok sosyal gibi geçiyor ama buradan o kişilerin size katabileceği sadece bilgi değil, network olarak da çok fazla şeyler katacaklardır. Ben mesela kongrede tanıştığım bir hocam sayesinde Polonya'ya gideceğim. Yani böyle basit örnekleri söyleyebiliriz research için. O yüzden network çok önemli. Bilmiyorum sorun dışına çıktık mı Alper ama.
Bence çok iyi oldu hocam. Hatta bir yerde şuna değindiniz. Danışman hocanız size bunu yapmak zorunda değil dediniz.
Tabii ki.
Değil ama danışman hocayı tercih ederken nelere dikkat etmek gerekiyor o noktada? Yani çünkü bu kapıları size açması sizin kariyeriniz için de çok farklı alanlara yöneltebilir.
<clears throat> Çok önemli kesinlikle. Yani ben o konuda çok başarılı değildim. Kendimi söyleyeyim mesela danışman seçerken tamamen randomize oldu benim danışman seçimim. Şansıma zaten Hacettepe'de olduğumuz için tüm hocalar iyi. Buradan onların hepsine selamlar söylüyorum ama onların sayesinde güzel network elde edebildik. Ama şimdi siz bir öğrenci olarak artık çok daha iyi biliyorsunuz. Çünkü benim lisansım da alan dışıydı. O yüzden biraz geç başladım gibi düşünelim. Öncelikle hangi çalışma alanına devam edeceğinize bir karar vermeniz gerekiyor. Bu yüksek lisanslı olmak zorunda değil ama doktora da kesinlikle hangi alanda çalışacaksanız ona bir karar vermeniz gerekiyor. O alanda en çok çalışma yapan hoca kim o üniversitede, ona karar vermek gerekiyor. Ve açıkçası hani burada isim vermeden rahat rahat konuşabiliriz. Onlar içerisinde de network hangisinin daha iyi? Çünkü bazı hocaların hiçbir network'ü yok. Hani görebilirsiniz. Kendi başına çalışıyor.
Atıyorum, gülüyoruz şu an ama bir tane test oluşturmuş abi.
<laughs> Buradan bir tane teaser alacağım.
<laughs>
<laughs> Bazı hocaların hiçbir network'ü yok.
Ya şimdi tamam. Şimdi adam bir tane test oluşturmuş kendisi ya da bir tane alet getirmişler kliniğe örneğin. Onunla birlikte sürekli tez yapıyor. Zaten bakarsa görür. Hep aynı şeyler devam ediyor. Buradan kendime de biraz laf atmış oldum. Çünkü ben de son zamanlarda full dinleme eforu çalışıyorum. ResearchGate'ime girerseniz ama hani dallanıp budaklandırabiliyoruz. Onu gördüğünüz zaman orada çok bir gelişme olmadığını görebiliriz Alper.
Hocam çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar çok keyifli bir video. O yüzden daha önceki videolarda söylemediğim bir şeyi söyleyeceğim ve rica edeceğim. Lütfen daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bizlere desteğinizi esirgemeyin. Hocam.
Ben de orada bir şey söyleyebilirim.
Tabii.
Biz her türlü hocalar olarak zaten böyle desteğe her zaman hazırız. Sosyal medyada odyolojinin hem duyulabilmesi için, diğer insanlar tarafından bilinmesi, hem öğrencilerin kendi arasında bilgi alışverişi yapabilmesi için böyle şeyler çok önemli. O yüzden bunları desteklemek gerekiyor arkadaşlar. Hem de ücretsiz. Abone olun. Like butonu muydu vardı?
Evet hocam.
Sesleri açın ki şey yapabilelim.
Bu arada Samet Hoca'nın YouTube kanalına da şuradan ulaşabilirsiniz.
Benimki çok önemli değil arkadaşlar. İstatistikle ilgileniyorsanız girin ama bu kanal bence odyoloji için önemli.